Ahmet Demir, İzmir Sosyal Sigortalarından işçi olarak buraya geldim. Hala çalışmaktayım. Uzun zamandır beri e, Almanya'da kaldığım için bugün yarın döneceğiz diye buralarda kaldık. İşte hala e, günün birinde inşallah e, çocuklarımız dönmek taraftarından değil. Ben bekar olarak geldim. Evlendikten sonra işte çoluğumuz çocuğumuz oldu. Ha bugün ha yarın döneceğiz diye bir araba, bir ev almak e, şeyinden burada kaldık işte. Hala da bir ev alacağız, bir araba alacağız diye beklemekteyiz yani.
bin dokuz yüz otuz yedi Uşak doğumluyum. Uşaklıyım. bin dokuz yüz yetmiş üçte geldim. Bugüne kadar burada çoluk çocuk da getirdik. Asıl amacımız dönmekti. Maalesef olmadı.
Samsun'un Bafra kazasından bin dokuz yüz otuz altı doğumluyum. yetmiş birde buraya geldik. yetmiş birden beri burada çalışmaktayız, çalışıyoruz. Ayağımızı, bacağımızı kırdık. Daha hiçbir şey yaptığımız yok.
Adım Bekir Yapar. bin dokuz yüz kırk doğumluyum. İstek üzere geldim buraya. Hala da çalışıyorum, emekliyim, gelip gidiyoruz.
Ben de aynı Uşak Merkez Güneli Köyü'ne bağlı bir köy çocuğuyum. sekiz sene Uşak'ta meslek gördüm. Ondan sonra İzmit Gölcük Gemi Tersanesi'ne gittik. Orada üç beş sene çalıştık. Oradan işçi olarak Duisburg Gemi Fabrikası'na geldik. yetmiş üçten bu zamana kadar aynı çatı altında Almanlarla olsun veyahut da yakın komşularımızla olsun herhangi bir sorunumuz olmadı. Şimdiden sonra da olması zaten mümkün değil.
İsmim Ahmet Bozok, Samsunluyum. Uzun zamandır abilerimizin söylediği gibi buralardayız. Kendimiz buralıysak bile gönlümüz Türkiye'li. Karşımızdaki duran kırmızı alşanlı bayrağımız gibi. Bundan kopamayız, ayrılamayız. Ne kadar da burada eskisek buraya alışmamız mümkün değil.
Geldim Almanya'ya altmış altıda. O günden bugüne Allah'ıma şükür doksan dörtte hanımı kaybettikten sonra ben Alman işçisine geçtim. Ondan sonra zaten çocuklar vefat etti. Ben e, yalnız başıma Türkiye'ye gitsem de yalnız, Almanya'da kalsam da yalnız. Şimdi işte öyle Almanya'da vakit geçiriyorum.
Ya dönmek? Artık pes mi edildi? Neden dönmediler? Neler verdiler bu ülkeye?
Dönmeyi istedik ama dönemedik. Çoluk, çoluk çocuk burada baskın geldi. Dönemedik. Şu an için emekliyiz. Kendimiz gidip geliyoruz. Sen, senede bir sene kalıyoruz Türkiye'de.
Dönsem ne yapacağım? Çoluk çocuk burada. Bu sefer onlar beni, ben onları özleyeceğiz haliyle. İçimizde ayrı bir acı olacak her iki taraf için. Bu yönden birlikte olmayı, aileyi birlikte tutmayı daha önde gördüm.
Sene bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde dönmeye niyet ettim.
Çocuklarımı Türkiye'de Alman lisesine vermek için maalesef gittik orada. Alamayız dediler. Alamay dedikleri zaman vazgeçtim artık. Mecbur kaldım çocukları burada okutmaya. Daha bundan sonra dönmeye lüzum yok artık. Çünkü hem altı ay orada, altı ay burada olduğuna göre yarısı orada, yarısı burada geçiyor. Her gün bir şeyler çıkıyor. Burada da olsa, memlekette de olsa. Biz Arasat'ta kalmış gibi, iki dağın arasında kalmış gibi adamı dolaşıp duruyoruz işte.
bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde geldim. yetmiş beş senesinde niye geri gitmedim diyor. Çünkü benim benimle beraber aynı bölgede çalışan arkadaşlarım evleri de var, iş, emekli de olmuşlar, rahatları da onların yanında, onların yanında ben onların abisiyim, onlar benim küçüğüm. Halbuki aynı zamanda aynı saatte sanat enstitüsünü bitirdik, öyle geldik buraya. Yani onlar, onlardan hiçbir farkımız yok. Burada kaybettiğimiz şeyler bunlar. Ha, para kazandık mı? Evet, kazanmışız. Onların da var birer tane evleri damları. Onlar da çok rahatlar. E, o bölgede çalışmışlar. Çoluğu çocuklar oku-, okumuş. Bizimkiler burada işçi oldu. Onlar da okumuş.
Almanya'ya buradan e, bir müddet sonra dönmek üzere geldik. Ama maalesef dönemedik. Şu anda hala hatta devam ediyoruz. Çoluk çocuk burada kaldı. O sebepten dolayı da dönemiyoruz.
Biz Almanya'ya geldiğimizde beş sene duracaktık. beş sene sonra geri dönüp gidecektik. Şimdi Almanya'da kırk iki nüfus oldu. Daha da döneceğiz. Dönemedik.
Dönmemize imkan yok artık. Biz artık e, çökmüş vaziyette. Çocuğumuz burada, bir kısmımız orada, bir ayağımız orada. Çok zor durumda kaldık yani. Bugün dönerim diyenler hepsi yalan söylüyor. Uçağın arkasına döneceğiz de onu bilemiyorum ama acı günlerimi derseniz Almanya'da günleri yaşa- yaşadık. Burada para gönderdik mektup içinde. O zaman para göndermesini bilmiyorduk. Postacılar paramızı alıyor. Çoluk çocuğa para yetmiyordu yani. Gitmiyordu yani. O günleri acıları yaşadık. Ama sonradan sonra Allah razı olsun devlet adamları bayağı yollarımızı açtı. Bir kolaylık var. Telefonlar var, her şeyler var.
Bir kişi olarak geldim. Şu anda on dört kişiyim. Şimdi bir kişi geri dönerse on üçü burada kalacak. Ben memlekette yalnız ne yapayım? Hanımı götürsem geride altı tane torun kalıyor çocuklardan ziyade. Onların ayrılmasına da gönlüm razı olmuyor. Ayırsan dahi orada huzurlu olamıyorsun. Ee, örneğin bir çay bahçesine gitsen, en misali bir çay içsen dahi çayı karıştırırken ya hanımın torunlarının oğlu aklına geliyor veyahut da torunlarından en çok sevdiği, vay benim oğlum şunu severdi. Bu sefer başlıyor gözleri yaşarmaya. Bu sefer sen ne yapıyorsun? O güzelim bahçede huzurun kaçıyor. İster istemez oradan kalkıp gelip eve telefona sarılıyorsun. Alo oğlum, kızım nasılsın? İşte böyle böyle vakitleri dolduruyoruz.
Ve son söz onlarda yine. Acaba şu anki nesile söylemek istedikleri ne?
E, nasihat ediyoruz, evlerimize vardığımız zaman istiyoruz buralara gelsin ama maalesef çok üzülüyoruz. Gelmiyorlar. Nedeni de bilmiyorum. Yaşadığımız ülke onları şey edebiliyor yani. Buralardan belki o hayatı daha çok tercih ediyorlar ama sonunda yanıldıklarının farkına varacaklar bir gün inşallah. İnşallah buradalar, buralara bir an önce gelip bizim yaptıklarımızı bu yaşat, yaşatmaya gayret edecekler. İnanıyorum buna yani. Ama biz o imkanları bu kadar sağlayabildik. Daha iyisini yapmak istiyoruz.
Gençliğimize e, inanıyorum. Nasıl inanıyorum? Çünkü e, bizler yeni geldiğimiz zaman da gençliğe fazla değer vermedik. E, daha ziyade Türkiye yatırımlı dönüşümlü e, yaptık yatırımlarımızı. Bugün e, gençliğimizin arzu ve isteklerini tam yerine getiremesek dahi getiremedik zaten de getirmemizi de düşünmedik. Neden düşünmedik? Çünkü burada kalıcı bir niyetli değildik. Bir an için dönmek için kesenin ağzını fermuarla kapatmaya çalıştık. Gençlerimizi sıktık. Fakat e, o gençliğimizin içerisinden elimizden çıkan gençlik çok oldu, bayağı oldu. Ama e, bunu aile e, bireylerinin daha ileri görüşlü kişileri kavradı ve çocuklarına sahip çıktı. Ve o çocuklar da sahip çıkılmasından dolayı kendini kurtardı.
Almanya'ya bazı şeyleri verdik. Tabii ki yalnız iş hattında değil, bazı şeylerde katkıda bulunduk yabancılar olarak da. Mesela misal olaraktan burada vergi dairesine, efendim şurasına, burasına, e, diğer şeylerde bazı katkılarımız oldu.
Türkiye'nin yani durumu belli. Ne olacak, Türkiye'nin ne olacağı da belli de değil. Yani o, o gibi şartlar oraya gitsin de çocuk ne yapsın? Hani ben şahsen hiçbir torunuma ve çocuğuma Türkiye'ye gidin demem. Yani benim bu şahsi fikrim bu.
Benim şu anda çocuklarımın yere dönme işi olsa, çocuklarım gitmek isterlerse götürürüm. Niye? Çünkü Türkiye'deki imkanlar bugün buradakinden çok büyük farkı yok. Elinde bir işin varsa, yolun varsa, aklın varsa orada da para kazanma imkanımız var. Ben buraya Petkim Petrokimya'dan geldim. Eğer bana, eğer bana o günden bir daha bana yetmiş üç senesine geri döndürüp de Almanya'ya gel deseler, babam, babamdan dışında kim gelirse döverim.
Şimdi